Bizim ekonomiye bakışımız farklı. Bizim memura bakışımız farklı, işçiye bakışımız farklı, insana bakışımız farklı. Ekonomiye farklı bakışımızın temelinde de milli ekonomi modeli yatıyor. Hani bugün dünyanın birçok yerinde uygulanan, birçok ülkenin refah seviyelerini yükselttiği, vatandaşlarının mutluluk düzeylerini arttıran bir modelden bahsediyoruz. Türkiye'de de bunu uygulayalım diyoruz. Merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın ortaya koyduğu tez ve biz bu teze hakimiz. Biz bu tezi uygulayabiliriz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunun içinde ne var? Bunun içinde memurun yüksek maaşlar alması var. Bunun içinde asgari ücretin bugünün şartlarında en asgari 10 bin lira düzeyinde olması var. Biz bunları söylediğimizde sanki hayal satıyoruz. Sanki işte bir şeyler söylemiş olmak için söylüyoruz gibi algılayanlar veya olayı burada hafifleştirmeye çalışanlar, itibarsızlaştırmaya çalışanlar olabilir. Biz bunları hayal satmak için söylemiyoruz. Biz bunları ekonominin bunu gerektirdiğini ifade etmek için söylüyoruz. Biz vatandaşımıza para ödeyebilirsek, biz vatandaşımızın geçim koşullarını belli noktalara çıkarabilirsek devlet kazanacak, devlet güçlenecek. Güneydoğu'da yaşayan kardeşlerimize hep şunu söyledik. Ya haklarınızı savunuyorsunuz da petrolünüzü peşkeş çektiler, niye savunmuyorsunuz? Altınınızı peşkeş çektiler, niye savunmuyorsunuz? Gelin Bağımsız Türkiye Partisi ile birlikte olun. Biz bunları geri alacağız. Batman'daki petrolü senin için işleteceğim. Gümüşhane'deki altını senin için işleteceğim. İşte oradaki demiri, buradaki çeliği, şuradaki mermeri, aklınıza hangisi geliyorsa. Türkiye'nin ciddi anlamda yeraltı kaynakları var, rezervleri var ama bunlar başkalarına verildiği için mevcut koşullarda bunları işletemiyorlar. İlk olarak bunları devlet bir kendi ukdesine alması gerekiyor. Devlet bunu milletiyle birlikte işletmesi gerekiyor. Devletin elinde bir kere ekonomik açıdan bir güç vardır. Para gücü. Çok basit söylüyorum. Para gücü. Bizim cebimizdeki 10 lirayı, 20 lirayı, 50 lirayı, 100 lirayı, 200 lirayı basan bir devlet var. Bu devletin kendi egemenlik hakkı. Merkez Bankası, kendi bankası, vatandaş kendi vatandaşı, para kendi parası. Bunu egemenlik kurduğu topraklar altında istediği kadar basıp insanına verebilir. Bunu verirse vatandaşın alım gücü artabilir. Ve bu artan alım gücüyle birlikte devlet ekonomik çarkları rahatlıkla döndürebilir. Milli ekonomi modelinin temel prensibi de budur. Buna ne deriz biz ekonomik literatürde? Senyoraj hakkı deriz. Para basma hakkı. Ve buradan gelir elde etmek deriz. Bugün Avrupa bunu yapıyor. Ne zamandan beri? 2012'den beri. Amerika bunu yapıyor. Ne zamandan beri? 2008'den beri. Çin bunu yapıyor. Ne zamandan beri? 2014'lü yıllardan beri. Rusya ne zamandan beri bunu yapıyor? 2013'ten beri. Haydar Baş bunu ne zaman yazdı? 2005 yılında Milli Ekonomi Modeli'nde. Ya bu Haydar Baş'la birlikte literatüre girmiş ve devletlerin uygulamaya başlamış olduğu bir fiil, bir hareket. Şimdi Türkiye bunu yapmıyor. Devlet elindeyse, İstediğin insana istediğin kadar para verebilirsin. İstersen gidersin Katarlı'ya verirsin, istersen gidersin uçağa verirsin, istersen gidersin taş yığını bir saraya verirsin, istersen gidersin vatandaşa verirsin. Çünkü para senin elinde. Bugün biz parayı nasıl kullanacağımızı doğru bir şekilde tercihlerimizi kullanmazsak, yapmazsak sonuç bu oluyor. Hani çok söyleniyor ya, itibardan tasarruf olmaz. İtibar dediğimiz nedir? Temelde bunu bir konuşmamız lazım. İtibar nedir? İtibar vatandaşının bir ülkeye tatile gittiğinde harcama gücüdür. Bugün Rusya Türkiye gözünde çok itibarlı. Niye? Tatil sezonu geliyor. Evet, Ruslar tatile gelecek. Turizmimiz canlanacak. Rusya'nın itibarı bu. Afganistan itibarlı bir ülke mi? Muhtemelen konuşuruz bu akşam.
Evet, sorularımız var.
Neden itibarlı bir ülke değil? Taliban'ın cebinde para mı yok? Ya da önceki yöneticiler uçağa mı binmiyordu? Çünkü biz bugün bakıyoruz, görüyoruz, diyoruz ki ya bunların parası yok. Bu vatandaşın parası yok. Vatandaş mülteci olmuş. 2014 yılında Cumhurbaşkanı başkanlık sistemi ilk defa onaylanıyor ve işte başkan olunuyor. O tarihten bugüne dolar tam 4 kat, euro 3,5 kat şahlanıyor.
Ha, belki şahlanış derken bunu kastediyor olabilirler.
Evet, şahlanış bu. Şimdi buna bir cevap üretmeye gerek yok. Yani Türkiye ekonomisi ortada. Türkiye'nin söz sahibi oluşu mülteci durumundan ortada. Artık uyanmamız lazım. Bir şeyleri fark etmemiz lazım. Saygı duyuyoruz ama bir şeylerin farkına varalım. Bak, ülke terörle burun buruna. Ülke ekonomik krizin içinde, bak kıyısında değil içinde. Kiramızı ödeyemiyoruz, yakıt alamıyoruz, işte ne bileyim faturalarımızı ödeyemiyoruz, geçimimizi sağlayamıyoruz. Krizin göbeğindeyiz. Problem var.